Merhaba dostlar, nasılsınız? Keyfiniz nasıl? Umarım iyisiniz ve hayatınızda her şey yolunda gider. Değerli arkadaşlar, bugün de yepyeni bir blockchain oyunuyla karşınızdayım ve bu kripto oyunun projesini size anlatacağım ve bu oyunun tokenini kazandıktan sonra herhangi bir coin'a ve token'e çevirebilirsiniz arkadaşlar. Bütün bu süreci sizlere anlatacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bu tokeni ister dolara, ister Shiba'ya, ister herhangi bir coin'a çevirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Evet dostlar, ben daha önce bu oyunu oynamıştım ve videosunu çekmiştim ve birkaç gün önce videosunu siz değerli dostlarıma sunmak istemiştim ama birkaç analiz isteği üzerine bu videoyu yayınlayamadım ve kısmet bugüneymiş. Dediğim gibi arkadaşlar, bu projeyle, yani Crypto Royale projesiyle online oynadıktan sonra ve eğer ki birinci olarak bitirirsiniz sizlere ödül verecekmiş ve o ödül de bu projenin tokenidir arkadaşlar. Bu tokenin de durumuna Market Cap'te bakacağız arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, yani siz her kırk dakikada, kırk beş dakikada veya bir saatte bir dolar kolayca kazanabilirsiniz arkadaşlar ve dediğim gibi bu tokeni herhangi bir coin'a veya dolara çevirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun bir eğitim bölümü var, training bölümü var ve orada sizler renkler ve e, nasıl birinci olacağınızı ve e, birinci olduktan sonra ne kazanacağınızı sizlere öğretiyor site. Yani birinci olduktan sonra böyle bir çarkı çevirdikten sonra, yani ismini çevirdikten sonra sizlere Crypto Royale e, tokenini ödül veriyor. Mesela ben burada oynamıştım arkadaşlar. E, bu benim arkadaşlar. Görüyoruz ki e, bu renkli yıldızları aldıktan sonra veya bu e, renkli chestleri aldıktan sonra diğer toplarla mücadele edeceğim ve en sona kalan birinci olacak ve demin dediğim gibi Crypto Royale tokenini kazanacak arkadaşlar. Görüyorsunuz ki arkadaşlar, zon gibi bir şey var ve o zonun içerisinde kalmanız lazım ve o zonun içinde e, oldukça size zarar gelmez ve tabii ki diğer toplar ve diğer oyuncularla kapışmanız lazım.
E, ve eğer ki sona e, kalırsanız böyle e, benim gibi çarkı size döndürecek ve e, mesela burada sıfır nokta sıfır beş R O I tokenini kazandım arkadaşlar. Bakın mesela burada aşağıda hangi renk hangi renge vurursa hasar vuracak. Mesela yeşil e, pembeye vurur, e, hasar verir. Pembe sarıya e, vurursa hasar verir ve sarı da yeşile vurursa ona hasar verir arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar çok kolay bir oyun. Bu oyun e, bilgisayarda ve mobillerde, yani Android ve iOS'te bile oynayabilirsiniz arkadaşlar ve bu platform dediğim gibi bilgisayarda ve cep telefonlarda mevcuttur arkadaşlar. Bu renkli yıldızları kazandıktan sonra, yani her renkten on tane kazanırsanız bir bölüm var ve o bölümde siz yine çarkı veya spin'i döndürebilirsiniz ve oradan R O I tokenini kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın mesela ben burada spin'i çevirdikten sonra sıfır nokta sıfır dört R O I kazandım ve tekrar çevirdikten sonra sıfır nokta sıfır bir R O I kazanıyorum yine. Bu oyunun mesela renk bölümü var ve burada siz bu tokeni harcadıktan sonra daha da çok kazanabilirsiniz. Yani bedava bölümünde, yani free bölümünde siz sadece birinci olduktan sonra kazanırdınız ama renkte ve R O I tokeni verdikten sonra rütbenize göre kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, kazandıklarımızı bu platformda harcayabilirsiniz ve kendinize istediğiniz profili seçip ve alabilirsiniz arkadaşlar. Ama bence bunlara gerek yok ve sadece burada kazanıp ve götürüp başka yerde başka tokene çevirebilmeniz daha doğru olur. Bu tokeni nasıl çevirelim diye sorarsınız. Bu sitede F A Q bölümüne gittikten sonra hem filmi var hem fotoğrafları var ve size çok kolayca anlatıyor arkadaşlar orada. Ama mesela ben tokenlerimi çevirmek istiyorsam eğer Viper Exchange sayfasına gideceğim ve orada kendi tokenlerimi dolara veya herhangi bir coin'a çevirebilirim arkadaşlar. Ama öncelikle MetaMask çantamı Viper Exchange'e bağlamam lazım ve e, connect ettikten sonra coin'ları buraya getirip ve çevirebilirim arkadaşlar. Mesela burada Harmony Mainnet'e bağlamamızı istiyor. Orada bağlayacağız ve bağladıktan sonra görüyoruz ki MetaMask bağlanıyor arkadaşlar. Ve bu tokeni de e, wallet'te çağırmak istiyorsak eğer adresini kopyalayıp ve orada yapıştırdıktan sonra görüyoruz ki R O I tokeni çantamızda gözüküyor ve şimdilik sıfır olarak gözüküyor ama tekrar oyuna gittikten sonra aşağı bölümünde görüyoruz ki withdraw veya deposit e, bölümüne e, gidebilirsiniz ve biz withdraw yani e, tokenleri çekmek istiyoruz. Mesela ben üç R O I e, götüreceğim arkadaşlar ve çantadaki R O I contract adresimi buraya kopyalayıp ve confirm yapacağım. Onayladıktan sonra tokenler çantama transfer edilecek ve orada üç R O I'yi göreceğiz arkadaşlar. Şimdi de Viper Exchange'e R O I tokenini arayacağız ve R O I tokenini getirdikten sonra, kuralları kabul ettikten sonra e, bizim görüyoruz ki e, toplam üç R O I'miz burada gözüküyor arkadaşlar ve buradan e, U S D T'ye yani dolara veya herhangi bir coin'a istediğiniz Shiba, istediğiniz, istediğiniz Raca, istediğiniz Pitbull veya herhangi bir coin'a çevirebilirsiniz arkadaşlar. E, mesela burada üç R O I'miz kırk bir sent e, değerindedir arkadaşlar ama bu tokeni çevirmeniz için bir e, komisyon ödemeniz lazım. Bu oyun e, Harmony blockchain'in üzerindedir arkadaşlar. E, o blockchain'in üstünde işlemleri yapılıyor arkadaşlar. E, Harmony'nin blockchain'inin tokeni de A N'dır arkadaşlar ve A N olarak komisyon ödemeniz lazım arkadaşlar. Komisyonumuz sıfır nokta iki sıfır on dört e, andır arkadaşlar. Yani çok e, az bir miktardır bence ve dediğim gibi bu tokeni çevirmeniz için e, A N tokeni bir az bir miktarda A N tokeniniz olması lazım. A N tokenini de CoinMarketCap'te görebiliriz arkadaşlar. Görüyoruz ki e, A N tokenin değeri de sıfır nokta on dokuz senttir. E, sıfır nokta sıfır sıfır on dört A N ödedikten sonra bu işleminizi ve token değişiminizi kolayca yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar Crypto Royale tokeni de yani kısacası R O I tokeni e, piyasada üç bin altı yüz on yedinci sırada ve e, üç bin sekiz yüz dokuz kişi de izleme listesine almış. Fiyatını da görüyoruz ki sıfır nokta on altı senttir. Yani bence fiyatı çok güzel ve fiyatın yükselişini de piyasada görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın ne durumdaydı ve hangi fiyatlara doğru, e, yükselmiş. Ama kesinlikle bu tokende ben yatırım yapmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. E, en iyisi bu tokeni kazanıp ve değerli tokenlere ve değerli projelere çevirmeniz daha uygundur ve e, benim tavsiyem bu tokende yatırım yapmayın arkadaşlar. E, görüyoruz ki çok dalgalı bir tokendir ve grafiğini de baktıktan sonra o dalgaları görüyoruz arkadaşlar. Ama bu e, piyasanın bu kadar düşüşüne rağmen bence e, iyi durumda.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Eğer böyleyse videoya like atmayı unutmayın ve kanala da hala abone değilsiniz, kanala abone olun arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar kalın sağlıcakla.